Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben hırkamı örmeye devam ediyorum. Hırkam her iki kolu da bitirdim. Buradan şu yaka kısmından anlatayım size. 22 tane sağdan soldan her iki taraftan artış yaptık. 55 tane ilme olmuştu. Bu 55 ilmeği biz 55 değil 54 herhalde. Yok, 55'te evet. Bu ilmelerimizi 60'a çıkarttık. Bu 60 sırayı şöyle göstereyim size. Bakın bu kısmı ters olarak örüyorum ki bana ölçü olsun diye. 13 diş yani 26 sıra ördükten sonra kesmeye başlıyorum. Ve 6 sırada bir kesim yaptım. Bunu 5 defa kestim. Şuraya gelince bu şuradan koltuk kısmından kol ağzına kadar 35 sıra, yani 70, tam 70 sıra, düz sıra sayarsak 70 sıra, haroşa sırası saydığımız zaman 35 sırayı örmüş olduk. O 6 sırada 2 4 6 sırada ters ördüm, krem rengiyle ördüm ve bunu mezura ile ölçmek istiyorum. Şöyle göstereyim size. İnşallah gözüküyordur. 13 santim omuzdan koltuk altına kadar olan bölüm 13 santim. Koltuk altından 24 santim. Tam 24 santim. Tam ekranı şöyle gelsin. Bismillah. Evet, tam 24 santim oldu. Genişliğini de ölçmek istiyorum. 2,5-3 yaş için örüyorum ben bunu. 20 santimde genişliği var arkadaşlar. Tam 20 santim. Ve şimdi buraya iki tane kol, bir de roba kısmına tam bir tane yumak gitti. İkinci yumağımı kullanıyorum. Şimdi ikinci yumağımı açacağım. Beyazımdan sadece öndeki patlar için, kol ağzı için kullandım.
Şimdi şuraya tekrar ipimi bağlayıp beden kısmını örmeye başlıyorum. Evet, ipimi bağladım ve örmeye devam ediyorum. Düz olarak sıranın sonuna kadar öreceğim. Koltuk altını da beraber inşallah birlikte yapalım. Ondan sonra düz olarak çıkacağım. Şurada size ilik evi açtım. Bu sağ taraftan, sağ döşümüzden ilik evi açtım. Bu ilik evini kaçıncı sırada açtım onu anlatıp onu göstermek istiyorum size. Evet. Sıranın sonuna geldim. Şimdi burada arka kısmını göstermek istiyorum size. Bakın bu birleşme yeri nasıl yapıyorum bunu tekrar size göstereceğim. Bu sağ taraftaki renkli ipimi sola geçiriyorum. Soldaki bu patı ise üste alıyorum. Bunu alta veriyorum. Şu şekilde bir çaprazlama yapıyorum burada. Ve ipimi sıkıca tutup evet, bu şekilde örüyorum. Şimdi kaç sırada bir açmışım ilik evini onu göstereceğim. Şu kenar kısmımız da bu şekilde düz gidiyor. Önden düz örüyorum. Arkadan örmeden alıyorum ilmeğimi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. sıra 15 örmüşüm. 16. sırada ilik evimizi açmışız. Şimdi ise koltuk altına kadar öreceğim. Burada tekrar göstermek istiyorum şu ip geçişini. Bu beyaz ipimizi üstte, diğer ipimiz tekrar şu şekilde bir çaprazlama yapıyorum. Hem önde giderken hem de arkada gelirken bu şekilde Evet, koltuk altındaymış şimdi. Bu koltuğun kasmaması için buraya 6-7 tane artma yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya bir artalım. 1 2 3 4 5 6, bir tane daha artayım, 7. Evet. 7 tane artma yaptım. Arkada ise tam 70 tane ilmemiz vardı. Bu 70 ilmeği bu şekilde sıranın sonuna kadar örüyorum. Evet, arkayı da ördüm. Şimdi ön bedenle arkayı birleştireceğim. Tekrar buraya 7 tane ilmek atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve ikisini birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, hırkamı örmeye devam ediyorum. Hırkamın ilk iskeletini tamamladım. Bitirdim. Şimdi ise bu son kısımlarını, alt eteğini öreceğim. Kollarını bitirmiştim. Bu şekilde kollar. Kol çalışacağız. Bu hırkayı örerken bayağı bir düşündüm nasıl örsem, ne yapsam diye. Çünkü hayali bir hırka örüyorum. Şimdi şöyle anlatayım size. Şuradan göstererek anlatayım. Buradan hem bu taraftan hem bu taraftan arttırarak şu şekilde göstereyim. Kol kısmını anlatıyorum. 22 tane artış yaptım. 22 tane. Bu 22 artmadan sonra tekrar buralardan, İnşallah gözüküyordur tam olarak. Şöyle anlatayım da. Evet. Sağdan ve soldan burası 55 ilmek olmuştu.
2 ilmeği buradan arttırdım. 2 ilmeği de buradan arttırdım. Arada bu bir boşluk oluştu. Bir tane daha arttırdım burada. Şuradaki sayım 60'a ulaştı. Şuradan arttırırken şöyle yapalım. 3 tane buradan, 2 tane buradan arttırdım. Tam 60 tane oldu. Bu 60 ilmeği biz 13 diş ördüm, düz olarak ördüm. Ondan sonra bu 13 dişten sonra 5 defa kesim yaptım. Tekrar arada bir böyle keserek kaç tane kestim? 1, 2, 3, 4 ve 5 defa kesim yaptım. 5 defadan sonra bitirdim. Buraya 2, 4, 6 sıra haroşa ördüm. 7. sırada kesimimizi yaptım. Arka bedende ise şöyle göstereyim. Şu ön kısmımız, şu kollarımız ve şu da arka. Arkada bu kol kesimini yaptıktan sonra şöyle yapalım. Evet, kollar devam etti. Şurada beyaz ipimi bağladım. 5-6 sıra ördükten sonra beyaz ipimi bağladım. Şu şekilde tam ortadan, bakın şöyle aşağıya kadar indirdim. Önlerde ise herhangi bir şey yapmadım. Önlere farklı bir çalışma uygulayacağım. Ve şimdi bu sıra bir de mezura ile ölçmek istiyorum. Kaç santim örmüşüm?
Tam 24 sıra, bakın 24 santim burayı örmüşüm. 24 santim. Şimdi ise bu etek kısmının kesimini yapacağım. Arka sıradan iplerimizi değiştiriyorum. Buradan örmeden aldım. Ve buraya ipimi sıkıca bağlayıp sabitleyeceğim. Sıranın sonuna kadar. Evet. Buradan başladım. Buradaki ipimi kestim. Ortaya kadar geldim. Şimdi burada yine aynı şekilde bu ipi kesiyorum ve bağlıyorum. Sıkıca bağlıyorum ki açıklık olmasın diye. Şimdi burada buraya kadar, burada da bir ipim bağlı. Buraya kadar da geleceğim. Burada tekrar ipimi keseceğim. Evet, bu bölümü de bitirdim. Şimdi aynı şekilde burayı da bağlayacağım. Bu ipimizi de kesiyorum. 4 iple birlikte ördük. Evet. Şimdi burayı da bitirdim. Sonuna geldim. Hemen burada ipimi kesiyorum ve sıkıca bağlıyorum. Örmeye devam ediyorum.
Şimdi burada ilmelerimi terse çeviriyorum. Haroşa olarak lastik öreceğim. Bu 6-7 sıra kadar ördükten sonra bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim. Bunu öreyim. Şu arkaya açtığım bu üçgen kısmını anlatacağım size Allah izin verirse. Evet, hırkamın burası ön yüzü. Etek kısmını da şu şekilde tamamladım. Şimdi de keseceğim inşallah Allah izin verirse. 2, 4, 6, 7 sırayı ördüm. 7 sıranın arka kısmında kesim işlemini yapacağım. Tam 7 sıra örmüş oldum. Kesim yaptıktan sonra inşallah tekrar ben bu şekilde kesiyorum. İlmelerimin tamamını bitirip keseceğim. Tam iskelet kısmı tamamen örüldü, bitti. Bundan sonra inşallah kestikten sonra süsleme işini yapacağım. Evet, kesim işlemini tamamladım ve hırkamın bitirdim. Şimdi süsleme işine geçeceğim. Öncelikle size enini ve boyunu vermek istiyorum. Şu şekilde 43 santim boyu var. Şu ön kısmını size göstermek istiyorum. 31 santim, 32 santim de eni var. Şu şekilde göstereyim. Burası bakın iç kısmı. Buradan beyaz ipimi bağladım. Her iki taraftan da bu lila rengimi, menekşe rengimi bağladım. Bu şekilde bir üçgen oluştu. Şu şekilde göstereyim. Evet, burası da arka kısmı. Evet arkadaşlar, süslemesini inşallah bir sonraki videoda yapacağım Allah izin verirse. Diğer videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler dileyip hayırlı kandiller, hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.